Hepinize selam dostlar, ben Poyraz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Faşist Türkiye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde Almanya'ya bir savaş ilan etmiştik ve Almanya bize nasibini veriyordu. Aynı zamanda Çekoslovakya ve Macaristan'dan girince arkadaşlar bölgede çok büyük bir kayıp yaşamaya başladık. Bu yüzden ben buradaki ordularımı Roma'ya götüreceğim. Buradan alabildiğim kadar toprak almaya çalışacağım. Ve beyaz barış yaptırmaya çalışacağım. Kendilerini şu anda kabul edeceklerini hiç zannetmiyorum ama denemekte fayda var arkadaşlar. Şöyle absürt yerlere şeyimi yapacağım ve buraları da arkadaşlar asimile etmediğimiz için kötü sıkıntılar olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle hatta ve asimile işlemlerini başlatalım aslında. Mesela şöyle abi, sen şuraya alsan. Bir dakika şimdi. Geri abi. Bir ne kadar istiyorlar? Beyaz barış. Beyaz barış iyidir. Geçtim bakalım. Evet, kabul etmiyorlar. Burada arkadaşlar artık ölüm fermanımız imzalandı diyebiliriz. Yunanistan sınırına gelince belki bir şekilde tutma şansımız var. Çünkü oralar asimile edilmiş bölgeler olacak. Yani şu taraftan hatta şöyle bir istihdam edilen nüfustan bakarsak evet. Şu taraflar bizim savunma hattımızı olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle zaten çok fazla da basamıyoruz. Şuralar çok verimli topraklar. İşte şu iki kısım. Geçelim bakalım. Evet. Bu savaşın sonu zaten başından belliydi. Bunu buraya atacağım. Şurada bir savunma hattı çıkaracağım. Bunlar da ilerleyebildiği kadar ilerlesin bakalım. Sen de şöyle ileri at. Evet, açığı kapatıyorlar. Tamamdır. Bu geliyor. Burada bir 4500 daha var. Bunu da al bakalım. Siz ileri. Sen Fransa'dan askeri erişim alırsak çok tatlı olacaktır. Onun için de askerlerimizi yürütebiliriz. Tamam. Yunanistan sınırına gelmeye başladı kendileri. Şurada arkadaşlar şöyle ufak ufak gir abi bunun içine. Sen de bunun içine gir. Hı. Evet. Tamam, Yunanistan sınırına geldi. Artık direnişi gösterme vaktimiz geldi. Çünkü çok fazla toprak aldılar abi. Harplerini çok açtılar. 39.000 orduyu arkadaşlar. Şöyle şu tarafta nerede? Şuraya abi yarı yarıya böleceğim bakalım. Burada bir savunma hattı daha oluşturalım. Burada bir ordum var galiba benim, yok. Yok, o Almanya'nın ordusuymuş. Ben şuradan şuraya ilerlesinler bakalım. Almanya bana çıkarma atacak büyük ihtimalle. Aynen, bak farklı bir yere attı. Şimdi Şu Burgras'a da askerimizi basalım abi. Paramız şu anda çok az. İlerleyelim. Evet. Artık şuradan bir kalkınma yürütelim bakalım neler olacak neler olmayacak diye. Şöyle saldırsınlar bakalım. Belki dediğim gibi kurtarma şansımız var. Oh oh, 30 binlik ordular gidiyor o tarafa. Buradan da ilerlemeye çalışalım bakalım. Seni şöyle, seni şöyle, seni şöyle. Sen buraya böyle böl. Sen buraya, sen buraya. Evet, şurada bayağı bir ordusu varmış. Evet, bu savaşın kurtulma bir ihtimali yok artık bence. Şuradan gireceğim. Köşeden gireceğim. En köşeden. Buraya 8 binlik bir çıkarma atıyor. Orada 10.000 askeri var. Çok kötü durumdayız ya. Çok kötü battık yani. Konuşamadım. Çok kötü battık. Aynen. Yok abi, geç abi, tur geç. Barış yapana kadarlar. Hatta ben şey yapayım. Şuradan askerlerimi evet, İstanbul'a da girdiler zaten. Buradan abi askerlerimi sıfırlayayım. Değmez çünkü hani. Evet. Yenilgiyle sonuçlanan bir ilk serimiz olsun bakalım bu da. Şu İtalya tarafından ilerlemeye çalışalım. Buradan püskürtüyoruz. Belki biraz daha puan kazanabiliriz. Evet, ilerlesinler bakalım. Çünkü Alman'ın şuradaki orduya bakar mısınız arkadaşlar? Çok fazla orduları var. Ölçüşemiyoruz kendileriyle. 15 orduyla adamlar tur yapıyor bize. Ne güzel. Burayı da almışlar. Evet. Pers İmparatorluğu'yla doldu. 436 bin ekonomiye düştük. Şu duruma bakın abi. Bildiğin Türkiye'nin çöküşü. Evet, İtalya tarafında gelişiyorduk diyecektim ki oraya da saldırdılar. Evet, başkent düşmedi. Geçiyorum abi artık. Evet, Ankara'da düştü şu anda. Bunu liman var mı abi? Yolla denize. Bunları böyle abi. Burada var mı? Yok. İnşaat et. Şurada 40 binlik bir askerim var. Onu da gördüm şimdi. Bunları abi şuraya yolla. Gidin bakalım bu tarafa. Sen de gel. Evet. Evet, çok kötüyüz be. Çok kötü gidiyoruz.
Suriye girişinde tutacağım kendilerini. 40 binlik ordum da gidiyor. Abi 70 bin ordu var ya. Orada 70 bin ordu var. Sen niye buradasın kanka? Ha, o benim <laughs> değilmiş zaten. 43 bin. Şuraya yarı yarıya böleceğim bakalım. Biri daha savaş ilan etti. Kim etti abi? Abi şu orduya bak ya. Kim? Oh, burası da ilan etti. Çok güzel. Adamlar çok güçlü ya. Evet, çıkarma da yedik. Şuradan savunmaya çalışalım bakalım. Bu savaş zaten olasıydı abi. Ben bu savaşı çok gönül rahatlığıyla bekliyordum yani, açık konuşmam gerekirse. Kesin olacak bir savaştı. Şurada bayağı bir savunma hattı tutmamız gerekiyor. Orada çok hızlı bir şekilde geliyorlar. Evet, şu an tek tük askerlerle saldırıyorlar. Şunu da şuradan ilerletmeye çalışalım bakalım. Bunu da bu tarafa dur. Şu iki tarafa böl bakalım. Şuradan bayağı bir ordu geliyor yine o tarafa. Evet, bu bana barış teklifi yolladı. Kabul edelim bakalım. Oh, 170 abi 172 bin ordu nedir ya? Tamam, bitir kanka artık. Bitir yani. Boşa yağma yapıyorsun. Bitir. Saldım abi bütün topraklarımı. Bütün topraklarımı saldım. Nereden yapılıyordu? F2'den yapılıyordu. Aynen. Başkentimiz de kaybedildi. Çok güzel. Bakalım nasıl bir barış anlaşması yollayacaklar bize. Şu an full geçiyorum abi. Hiç kaçarımız yok. Yani bitti. Baksana abi adamın askerlerine. 58 bin lira alıyor namussuz. Afrika'ya da girdiler.
Evet. Nerede toprağımız kaldı abi? Şurası sanırım. Yok. Nerede abi oradan? Aynen. <laughs> Bu iki yerde toprağımız var. Evet, burada da topraklarımız varmış. Artık tek toprağımız var. Bir çıkarma da gelirse oraya. Ha, bu da bağımsızlığını ilan etti. İki tane <laughs> puan neyi yetecek artık? Hiçbir fikrim yok. Evet, 72 gelirimiz var. Hadi abi bunu da artık alın da. Çok güzel. Evet. Kendisinin barışını kabul edelim şöyle. Almanya evet. Bayağı kötü bir barış. Geri çeviriyorum abi. Macaristan sen de çok kötü barış yapmışsın. Evet, kabul edelim ya abi ya. Vallahi kabul edelim artık. Evet. Böyle boktan bir sınırımız oldu. Macaristan'a biraz daha gelişirsek savaş ilan edebiliriz. Ancak çok kötüyüz şu an. Çok kötü duruma düştük yani. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serinin de son bölümü olsun bu. Çünkü gayet çok güzel dövdüler bizi kendileri. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Nerede benim başkentim abi? Ankara. Yok, benim kanka. Bir dakika. Benim başkentim Ankara değil ki. Ankara'yı aldılar benden. Ha, taşımam gerekiyor. Jazan. Asilerle de savaştayız. Nerede abi asiler? Şurada bir tane asi var. Tamam, o da bağımsızlığını ilan etsin abi. Ben de oyunu kaydedeyim. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dünyanın en kötü oyuncusu olarak. <laughs> Şaka şaka. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Faşist Türkiye'nin sonu buraya kadarmış. Almanya bizi mahvetti. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir arada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.